Muhterem efendim, günümüzde boşanmalar çok sık görülmekte ve adeta bir moda haline almış bulunmaktadır. Evliliklerin sağlam bir temele oturması ve ailelerimizde devamlı bir mutluluğun sağlanması için neler tavsiye edersiniz?
Aile müessesesinde de diğer konularda olduğu gibi bir kendimizden kaçış var. Bizim kendi değerlerimiz vardı. Her şeyin bizcesini yaşadığımız dönemde o mevzuda da problem yoktu. Bize ait bazı şeyleri işte böyle gelenek diye kaldırıp attık. Mesela bir izdivaç mevzuunda da temelde aranacak şeyler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? Yani mal olur, cemal olur ama din de olur. Buyurmuşlar ki sen din tarafını tercih et. Tam bir mütabakat olmayınca huzurda devam etmez. Mütemadi bir huzur için bence sizi mütemadi bir arada tutacak çok ciddi bağlara ihtiyaç var. Dinin öne çıkardığı, değer verdiği şeyler, siz onları değersiz görüyor, kulak ardı ediyorsanız peygamber tavsiyesi kulak ardı ediliyor. O bir mantığa dayanıyorsa ki mutlak mantığa dayanıyor, orada mantıki bir hata yapıyorsunuz. İki, sahibi şeriat tarafından onda bir bereket gözetilmiş de peygamberin tavsiyesine sırtınızı dönmek suretiyle kaybediyorsunuz. Üçüncüsü, izdivaç müessesesi akli, mantıki bir müessesedir. Muhakemeye dayalı bir müessesedir. İnsan kendi fikrini ortaya koymalı, annesinin babasının düşüncesini almalı o mevzuda. Bu iş beni ilzam eder, sadece benimle alakalı bir mesele dememeli. Ne kadar çok fikir o işin içine girerse daha sağlam bir neticeye, daha sağlam bir sonuca varır insan. İnsan sadece bir cesetten, bir cisimden ibaret değil ki. Onun ruhu var, onun kalbi var, onun hissi var, onun şuuru var, onun mantığı var, onun muhakemesi var, ideali var, gelecek adına beklentileri var, evladı var, çoluk çocuğu var, bir nesil meydana gelecek ondan. Bütün bunların hepsi hesaba katılarak ona göre karar verilmesi lazım. Teenni Rahman'dadır. Cenab-ı Hak her şeyi imhalle yaratıyor, imhalle yapıyor. Mükafatlandırırken imhalle, mehil vererek mükafatlandırıyor. Cezalandırırken de mehil veriyor. Hemen birdenbire insanları bir suçlarından dolayı cezalandırmıyor. Acele de şeytandandır. Acelecinin yaptığı iş başına döner, başına dolanır. Bu açıdan o mesele öyle aceleciliğe getirilecek gibi değildir. Üzerinde uzun boylu durulması, düşünülmesi lazım gelen bir husustur. Bu ayrılma, iftirak hiç olmayacak mı? Olacak o yani. Geçim olmuyorsa beraber Kendi dini hayatınızı yaşayamıyorsanız, böyle tam kafanızı bulamıyorsanız, bir his istikameti içinde hayatı götüremiyorsanız, böyle zehir zemberek bir hayatı yaşamaktansa ayrılacaksın. Fakat bir ayrılma meselesi söz konusu olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'ın en sevmediği mubah talaktır, boşanmadır buyuruyor. Mubahların en sevilmeyeni. Sanki mekruhtur demek gibi bir şey bu. Haramdır demek gibi bir şey. Yani zatında esas mubahtır onu yapma. Çünkü zaruret veya hacet onu gerektirdiğinde belki onu yapacaksınız. Fakat bilmelisiniz ki Allah'ın sevmediği bir şey. Orada hata edebilirsiniz. Allah'ın sevmediği bir şey irtikap ediyorsunuz demektir. Şimdi meselenin sonucunu da hesaba katarak başta çok akıllıca davranmak lazım. Meselenin yani o mevzuyla alakalı belki üzerinde ciddiyetle durulması gerekli olan şey bu. Bir ikincisi, İslam dünyasında Müslümanlar Müslümanlığı bilmiyorlar. İman esaslarını da bilmiyorlar, İslamiyet esaslarını da bilmiyorlar, İhsan ufkundan da haberler yok. Kalbi ve ruhi hayattan da haberler yok. Sadece bilme, nazari bilgi de kafi değil bence. Yani Müslümanlığın yaşanması, Müslümanlığı yaşayacak herkes. Ancak o zaman bir şey olur. Müslümanlık bilinmediğinden dolayı da tabii bazı şeylere katlanmasını bilemiyorlar insanlar. Diyelim ki birinin bir eksiği var, bir gediği var. Bu nasıl bir yolla giderilir? Nasıl bir düşünceye sahip olursak bu problemin altından kalkarız? Ve bu mevzuda çok ciddi bir imali fikir olduğu kanaatinde değilim. Belki bizim ruhumuza bugün yabancı ahlaka hakim olmuş. Türkiye'de duruyoruz, Avrupa Birliği falan diyoruz, gireceğiz. Acaba bozulur muyuz, bozulmaz mıyız? Oysa ki çoktan bozulmuşuz biz. Kadın da serazat, erkek de serazat. Ve bir evler bir aşhaneye dönmüş. Baba kavas, anne de aşçı orada. Olursa çocukları işte onlar da orada yemek yiyen, yemekhanedeki insanlar gibi bir şey oluyor. Böyle yuva olmaz yani. Biz gerçekten yuvasına bağlı kadın erkek gördük. Müsaadenizle burada bir misal arz edeyim. Ben dedemle nenemi gördüm. Dedem çok şiddetli bir adam, oldukça sert bir insandı. Abitti, zahitti, belki her gece elli rekat, yüz rekat namaz kılardı. Ben hiç güldüğünü görmedim dedemin. Çok ciddiydi. Evden çıkıp camiye giderken herkes böyle köşe bucak saklanırdı dedemden Şamil Ağa geliyor diye. Annem de adı gibi büyük annem, anne derdi ki amcamla da yaka paça olurduk. Benim annem senin annen diye. Tab adı gibi munise bir hanımdı. Yumuşak, bir kere Allah dediğiniz zaman yirmi dört saat ağlardı. Öyle bir kadın. Şimdi meğer bunlar öyle birbirleriyle imtizac etmiş, kaynamışlar ki birbirleriyle. Annemden dinledim bunları. Hep dua ediyor. Allah'ım diyor, beni bu adamdan bir saat geri bırakma. Bahtına düştüm.
Yani yetim kalırım diye ondan beni bir saat bu adamdan geri bırakma. Beni bir saat bu adamdan geri bırakma. Bir cuma gecesi annem diyor ki başındaydım ben on aydan beri de hasta yatıyordu. Deden de sağlam. Bana dedi ki bir su getir, her gün teyemmümle namaz kılıyor o vaziyetinde felç. Bir su getir abdest alayım. Abdest aldı diyor. Bir kahkaha attı diyor. Ondan sonra dedi ki dünyadan murat almamışız, ikimizin cenazesi de bu gece evde kalacak dedi. Ve ondan sonra Allah dedi, yastığa düştü. Ben onun gözlerini kapatıyordum, öbür odadan feryat koptu, dedi öldü diye. Bir saat içinde bir cuma gecesi ben talebeydim, Erzurum'a ayrılmıştım. Bakın bir de babamı söyleyeyim size. Ben bir kere babamı gördüm, onca beraber kaldım. Anneme karşı az böyle gözlerini ağarttı, Erzurum'da öyle derler. Kaşlarını çattı azıcık. Sanki bir şey yapacak gibi bir tavır aldı. Fakat demek ki annem öyle kayınvalidesine nüfuz etmiş ki, öyle gönlüne girmiş ki, ona öyle bir sultanlık şey yapmış ki gönlünde. Büyük annem araya girdi. Dedi ki Ramiz dedi ona dokunursan dedi sütümü emeğimi sana haram ederim dedi. İşte o uzun hayatları içinde gördüğüm göreceğim budur. Bu bizim genel kültürümüz. Onlar evlerimizde bizim birer emanettir. O onun bir emanet olduğunu bilmesi lazım, o da onun bir emanet olduğunu bilmesi lazım. Bu sağlam bir kültüre ve eğitime bağlı. O kültürü mektepte vermiyorlar. Bizim mekteplerimiz Rusocu bir felsefeye dayalıdır. Bohemlik felsefesine dayalı bir şeydir. Mektep onu vermiyor, sokak da onu vermiyor. E, yuva da tamamen batı ahlakına yenik düşmüştür. O zaman yuvada huzur olmayacaktır. Onun için defaatla dedim ben. Ben günümüzde bazı delikanlıları ve bazı hemşireleri, bacıları evlenme rüştünü idrak etmiş görmüyorum şahsen. Onun için iki mevzuda hep ısrarım oldu öteden beri. Bir, hacca giden insanlara diploma vermek, hacca gidebilir bu adam. Çünkü hep yanlış yapıyorlar. İkincisi, evlilik mevzunda diploma eline verilmeden evlenmeye müsaade edilmemeli. Var mı dinde böyle bir şey? Dinde böyle bir şey yok ama dinde cahil olmaya da cevaz yok. Bir milletin örfü var, adeti var, geleneği var. Bunlarla donanımı tamam değilse bu insanın evlenemez bu insan. Çünkü sonra huzursuzluk olur. Biz hep Batı'yı söylüyorduk. Said Ramazan Buti Amerika'da yüzde altmış beş boşanma nispeti var diyor. İstatistiklere dayanarak söylüyor bunu. Biz bunları söylüyorduk. Kendi aile yapımız itibariyle de iftihar ediyorduk. Elhamdülillah bizde yok diyorduk. Geleneksel aile yapısı devam ediyor. E bize de sirayet etti. Neden? Çünkü mektep taşıdı onu bize. Televizyon taşıdı, filmler taşıdı onu bize. Biz kendi değerlerimizden uzaklaştık. Kimse kendi dinini öğrenmeyi düşünmüyor. Ben dinimi öğrenme adına bir ilmihal üç defa okudum diyecek bir insan çıkar mı içimizde?
Çok basit Arapça bilenler ben Nimetül İslam'ı okudum diyecek kaç tane insan çıkar içinizde? Mültekada şu münak müfarakat, münakaatla alakalı şu hususları ben okudum yani. İzdivaçla alakalı şu hususları okudum. Kaç tane insan çıkar? Biz bu kadar kendi kültürümüzden, kendi geleneklerimizden, kendi ananelerimizden uzaklaşmışız yani. Bir şey bilmiyoruz. Ve dolayısıyla bakıyorsunuz bir yerde kırılıyor o, kırılmalar oluyor. Çünkü kırılmaya zaten müsait. Çatlamalar oluyor dolayısıyla ve çoluk çocuk ortada ikilem içinde kalıyorlar. Baba anneye düşman, anne babaya düşman. Çocuklar da bir tercihte bulunuyorlar. Ya onu seçiyorlar ya onu seçiyorlar ama şurası bir gerçek ki kavga eden anne ve baba taarruz ve tesakut ağında kendi değerlerini aşındırıyorlar, yıpratıyorlar. O onu olumsuz bir şey söyler, o da onu olumsuz bir şey söyler. Unutmamak lazım. Dilimizi öğrendikleri gibi, tavırlarımızı öğrendikleri gibi, hayatı bizden öğrendikleri gibi ahlakı da bizden öğreniyorlar. Ben eşime bir şey söylediğim zaman, eşim bana bir şey söylediği zaman o çocuklar onları öğrenerek yetişecekler. Demek ki bu adamın gözü dışarıdaymış. Demek ki bu adam havaiymiş. Demek heva ve hevesine göre yaşıyormuş. Demek ki öbürü öyle yaşıyormuş falan diyeceksiniz. Birbirinizin değer ve kıymetlerini ayak altına alacaksınız. O çocuklar annelerine ve babalarına değersiz nazarıyla bakacaklar. İkisi de evlatları nazarında kredi kaybedecek. Ve dolayısıyla millet kaybedecek. Annesini babasını daha onlar hayattayken yitirmiş, anneli babalı bir sürü yetim yetişecek ortada. Annesine babasına güven olmayan insanlar. Bu Amerika toplumunu tahlil ettiğiniz zaman istatistiklerde karşınıza bu çıkar. İngiltere toplumunu tahlil ettiğiniz zaman karşınıza bu çıkar. Bu da meseleyi baştan ele aldığımız zaman düşünmeden, taşınmadan, mantığa müracaat etmeden, annenin babanın düşüncesini almadan meseleyi hissi olarak ele aldığımızdan dolayı bir hissiyle gelen şey sonra bir hissiyle önüne katıp her şeyi götürüyor. Bu açıdan baştan mesele din açısından ele alınması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vaz ettiği esaslara riayet edilmesi lazım. Hep arz ediyorum, akli ve mantıklı olması lazım izdivacın. Bazı yerlerde, bazı hususlarda yanılmışsın. O zaman da firasetini, kiyasetini kullanacaksın. Yumuşatmaya çalışacaksın, bilgilendireceksin. Acaba dinde nerede hata yaptım ben? Kendi boşluklarına bakacaksın. Kendi eksik yanlarına bakacaksın. Kırılma noktalarını tespit edeceksin. Oralara bir şeyler yapacak, kırılmamasına dikkat edeceksin. Ve unutmayacaksın. Onlar Allah Resulü'nün beyanıyla veda hutbesinde emanet ettiği şeylerdendir. Onlar sizin nezdinizde emanettir buyuruyor.
Ve unutmamak lazım, onlara karşı yapacağınız her şey emanete hiyanettir. O zaman doğru dürüst düşünün, doğru dürüst iş yapın, emanetullah ihanet etmeyin. Hep şunu söyledim çevremdekilerine. Böyle bir şey yaparken ben, beni seven, beni gözü kadar aziz bilen insanların mülahazalarını alarak yaparım bu mevzuda. Çünkü onlar beni benden daha iyi düşünürler. O mevzuda ben hislerime yenik düşebilirim. Bir an bakışıma yenik düşebilirim. Başka şeye vurulabilirim. Başka bir şeye tutulabilirim. Öyle değil oysa ki bu mantıki bir meseledir. Beraber el ele tutacaksınız, bir hayatı beraber paylaşacaksınız, bir hayatı beraber götüreceksiniz. Ve bu hayatınız dini olacak sizin. Hayatınızı yaşarken dini yaşayacaksınız. Ve çocuklarınıza dini miras bırakacaksınız. Torunlarınız olacak sizin. Nesliniz, sülaleniz devam edecek ama istikamet içinde devam edecek. Evet, başkasının bakışını, görüşünü, takdirini değerlendirmesini tercih ederim. Kendi isteklerimden sarfı nazar ederim. Evet, üzülüyorum çok çünkü bir taraftan kadını putlaştırmak istiyor feministler, bir tarafta bizim bazı kimseler hoyratça kadına karşı davranıyorlar. Kendi bilgisizliklerini bir hınca, bir hışıma çevirip kadının başına dolanıyorlar. O da ayrıca böyle rikkatıma dokunuyor. Bazen ağlayasım geliyor. Onların o rakika hallerini böyle düşündükçe ağlayasım geliyor. Annem kanayak derdi onlara. Böyle kanına gireceksin, ondan sonra da tehdit edeceksin onu. Ve tabii bu arada zebil olup giden çocuklar oluyor. Hakkınız yok bunlara. Allah'tan korkun, haktan korkun.